Merhaba sevgili gençler, 4. sınıf Demokrasi ve İnsan Hakları 2. dönem 2. yazılı soruları, en son hazırlanan sorular bunlar. Karşınıza büyük ihtimalle bunlar çıkacak arkadaşlar. Başlamadan önce bu videomuzun altında 4. sınıfların kitaplarının çözümleri ve 4. sınıf tüm derslerin yazılı sorularının bulunduğu link olacak. Video altındaki açıklama kısmına gittiğinizde kitap çözümleri ve yazılı soruları bulabilirsiniz. Evet, hızlıca başlayalım sevgili gençler. Doğru yanlış sorularımızla başlıyoruz. Tabii ki abone olmayı unutmuyorsunuz. Lütfen en güzel, en güzel yorumu yapın. Sizi en başa sabitleyeyim yorumunuzu. 1. Aynı yurtta yaşayan ve ortak değerler sahibi olanlara yurttaş denir. Doğru mu arkadaşlar? Evet, doğru. 2. Devlet yurttaşların refah, huzur ve mutluluğunu sağlamakla görevli midir? Bu doğru mu? Kesinlikle. Aynı yurdu paylaşan insanlar birbirlerinin hak ve özgürlüklerine saygı duyarlar. Doğru. Kuralların olmadığı toplumlar diğer toplumlara göre daha güvenli midir? Öyle diyor. Hayır arkadaşlar, olmaz. Karışıklık, karmaşa olur. Yanlış. Toplumsal yaşam düzeni sağlamak için kurallara gerek yoktur diyor. Toplumsal yaşamda kural olmazsa olmaz. Yanlış. Yaşadığımız toplumda yazılı kurallara uyulmaması durumunda yasal yaptırımlar uygulanır. Evet, yazılı kurallar ne demek? Yasalar demek. Onlara uymaz isek cezalandırılırız. Yani yasal yaptırımlar uygulanır. Doğru. Bireyin devletin bireye karşı görev ve sorumlulukları yasalarla belirlenmiştir diyor. Doğru. Yazılı olmayan kurallara uymamıza gerek yoktur diyor. Hayır, yanlış arkadaşlar. Uymamıza gerek var. Sevgi, saygı, gelenek, görenekler nelerdir? Yazısız kurallardır. Onun için uymamıza gerek vardır. İnsanların birbiriyle hak ve özgürlüklerine saygı duyması anlaşmazlıklara neden olur diyor, değil mi? Evet, yanlış arkadaşlar. Anlaşmazlık, birbirine saygı duyarsa anlaşmazlık değil. Sevgi ortamı olur. Yani yanlış. Yasa ve kurallar uygulanırken herkese eşit davranmalı mıdır? Evet, doğru. Evet, doğru. Yanlış sorularımız bu şekilde. Ben hızlı gittiysem arkadaşlar siz videoyu durdurun, yazın ve peşimde gelmeye devam edin. Sırada boşluk doldurma sorularımız var. Evet, boşluk doldurma sorularımız şu şekilde. Zulüm ve baskı nedeniyle ülkesini terk etmek zorunda kalan kişilere ne denir arkadaşlar? Biz bunlara ne diyoruz? Mülteci denir, değil mi? Okulda yazılı olmayan kurallara uymadığımızda nokta nokta yaptırımlarla karşılanırız. Evet, dışlanırız değil mi arkadaşlar? Var mı yukarıda dışlanma? Evet, dışlanma. Evet, dışlanırsınız. Arkadaşlarınız sizi aralarına alıp oyun oynamaz mesela. Boşluk verilmez en başta. İnsanların temel hak ve özgürlüklerini güvence altına alır. Kim alır arkadaşlar? Devlet alır değil mi? Devlet insanların hak ve özgürlüklerini güvence altına alır. 4. Sivil toplum kuruluşları, üyeleri ve çalışanları neye, hangi esasla çalışır? Gönüllülük esası ile değil mi sevgili gençler? Gönüllülük Gönüllülük esasıyla çalışır. 5. Herhangi bir ülkenin vatandaşı olmayan vatandaşlıktan çıkarılan kişilere haymatlos denir. Var mı yukarıda? Evet varmış. Haymatlos sevgili gençler. Çok bilindik bir kelime değil ya ama herhangi bir ülkenin vatandaşı olmayan vatandaşlıktan çıkarılan kişilere haymatlos denir. Hukuk kurallarına uyulmaz ise ilgili kurumlar ne verir arkadaşlar? Hukuka uymaz, yasalara uymaz ise ceza verilir değil mi? Ceza. Bireyin devlet, devletin bireye karşı görev ve sorumlulukları yasalarla belirlenmişti. Uzlaşı sürecinde insanlar birbirlerine karşı anlayışlı ve saygılı var mı? Saygılı. Evet varmış. Anlayışlı ve saygılı olmalıdır. Eşitlik ve adaletin sağlandığı toplumlarda ne engellenir? Bakalım ne varmış? Ayrımcılık, haksızlık, haksızlıklar. Haksızlıklar engellenir. Son boşluk doldurma sorumuz. Hiç kimseye sahip olduğu özelliklerinden dolayı ayrımcılık yapılamaz. Evet, ayrımcılık yapılamaz. Boşluk doldurma sorularımız da bitti sevgili gençler. Sırada bakalım ne varmış? Verilen ifadelerin hangisi kural olduğunu, evet hangi tür kural olduğunu yazınız diyor. Yani yazılı kural mı, yazısız kural mı? Bu şekilde yazmamız isteniyor sevgili gençler. Hemen yapalım o halde. Verdiği sözü tutmak yazılı kural mı, yazılı olmayan kural mı arkadaşlar? Tabii ki yazılı olmayan kuraldır. Biri ile konuşurken sözünü kesmemek. Bu nedir? Bu da yazılı olmayan bir kuraldır. Okula zamanında gitmek. Evet, hangi saatte girmemiz gerektiği, hangi saatte çıkmamız gerektiği yazılıdır. Hapşırırken ağzını kapatmak yazılı olmayan bir kuraldır. Vergi vermek yazı kurallar yasalarla belirlenmiştir. Aşağılayıcı konuşmamak yazısız olan bir kuraldır. Askere gitmek yazılı kuraldır arkadaşlar. Ağızda lokma var iken konuşmamak yazısızdır. Askere uğurlama töreni yazısızdır. Trafik kuralları ise yazılı kurallardır. Evet, hangisi yazılı, hangisi yazılı olmayan kural bu şekilde işaretledik. Siz de videomuzu durdurup yazın, peşimizde hızlıca gelin. Sırada bakalım ne varmış sevgili gençler. Test soruları. Aşağıdaki seçeneklerin doğru olanını cevaplayınız diyor. Kurallar olmaz ise aşağıdakilerden hangisinin gerçekleşmesi beklenemez diyor arkadaşlar. Kargaşa olur, haklar çiğnenir, adalet eşitlik daha kolay sağlanır diyor. Hayır, bu beklenemez. Adalet ve eşitlik sağlanamaz eğer kurallar yok ise arkadaşlar. Onun için Hemen geçelim ikinci soruya. Aşağıdakilerden hangisi vatandaşın devlete karşı sorumluluklarından biridir? Devlete karşı sorumluluklarından biridir vatandaşı. Spor yapmak, seyahat etmek, askerlik görevini yerine getirmek vatandaşın devlete karşı olan sorumluluğudur arkadaşlar. Bir yerin yurt olabilmesi için aşağıdakilerden hangisi gerekli değildir? Aynı kültür olmalıdır, yaşanan bir toprak olmalıdır, birlikte barış içinde yaşanmalıdır. Aynı dine inanması, hayır, aynı dine inanmaya gerek yoktur arkadaşlar. Bir yerin yurt olabilmesi için. Geçelim 4. Aşağıdakilerden hangisi devletin vatandaşına sunması gereken hizmetlerden değildir? Sağlık, eğitim, güvenlik, evet, eğlence, evet, devlet bunu sunmak zorunda değildir. Diğer üçünü sunması gerekiyor. 5. Tartışmanın doğal olması kadar uzlaşmamak da doğaldır. Uzlaşmanın olmadığı durumlarda aşağıdakilerden hangisini yapmak doğrudur? Uzlaşmaz isek arkadaşlar yasal yollara başvurmamız gerekiyor. Nerede o yasal yollara? Evet, yani hukuki yasal yollara başvurmamız gerekiyor sevgili gençler. Aşağıdakilerden hangisi yazılı olmayan kurallardan biridir? Hangisi yazılı olmayan kuraldır? Büyüklerin elini öpmek yazılı mı? Hayır, yazılı değil arkadaşlar. Askere gitmek yazılı, vergi vermek yazılı, trafik kuralları yazılı kurallardır. Geçelim 7. sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi resmi kurum değildir? İlkokul resmi, devlet hastanesi resmi, sağlık ocağı resmi, alışveriş merkezi resmi bir kurum değildir sevgili gençler. 8. Aşağıdakilerden hangisi okul ortamında uyumlu yaşamak için gereken davranışlardandır? Birbirimizi sürekli öğretmene şikayet etmek? Hayır. Oyunda kazanan tarafı tebrik etmek? Evet, olabilir, kalsın. Birbirimize bağırmak? Hayır. Haksız bile olsa arkadaşımızı korumak? Hayır. Oyun kazanan tarafı tebrik etmemiz ne olur arkadaşlar? Uyumlu bir yaşam sağlar. Aşağıda verilen ifadelerden hangisi ya da hangileri kurallara uyulmadığında ortaya çıkabilecek durumu belirtir diyor. Bakalım kurallara uymazsak ne olur? Toplumsal uyum artar. İfade toplumsal kurumlara uyulmadığında hayır, bu olmaz. Herkesin hakları özgürce kullanabilir. Hayır. Hak ve özgürlüklerimiz zarar görür. Evet, kurallara uymazsak hak ve özgürlükler zarar görür. 1. Toplumda huzursuzluk ortaya çıkar. Evet, bu da olur. 3 ve 4. Nerede? 3 ve 4 D seçeneği arkadaşlar. 10. Hukukun üstünlüğü ne demektir? İnsanlara ceza verir. Hayır, hukuk önünde tüm yurttaşlar eşittir. Hukukun üstünlüğü bu demektir arkadaşlar. Herkesin hukuk önünde eşit, hukuk karşısında eşit olduğu savı hukukun üstünlüğünü ifade eder. B seçeneği. 11.
Yaşadığı yeri temiz tutan, kirletmeyen, doğal varlıklara zarar vermeyen, doğal kaynakları bilinçli kullanan Zeynep hangi sorumluluğunu yerine getiriyor? Çevreye karşı olan sorumluluk. Tabi nerede çevreye karşı olan sorumluluk? D seçeneği çevreye karşı olan sorumluluğunu yerine getiriyor Zeynep arkadaşımız. Aferin ona. 12 ve sonuncu soru. Evet, yorum yazmayı, like atmayı ve abone olmayı WhatsApp gruplarında lütfen paylaşmayı unutmayın ki arkadaşlarınız da sayenizde 100 alsın arkadaşlar. Hemen WhatsApp grubunda paylaşıyorsun. Aferin. Evet. Aşağıda verilen seçeneklerden hangisi bir sivil toplum kuruluşudur? Mehmetçik Vakfı, Sağlık Bakanlığı hayır. Milli Eğitim Bakanlığı hayır. Ekonomi Bakanlığı hayır. Mehmetçik Vakfı bir sivil toplum kuruluşudur arkadaşlar. Doğru cevap A seçeneği olacak. Evet, sınavımız burada bitti. Bir sonraki sınavda görüşmek üzere. Videonun altındaki açıklama kısmındaki yazılıları ve kitap çözümlerini bakmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.